Gurbetin sılaya döndüğü yere dönsem, bir tren ıslığını düşürür raylara. Terminaller en büyük askerini uğurlar. Yatsır beni peronlarda unuttuğum kadınlar. Geçtiğin yollara izler bıraksam, ayrılık ezgileri, veda sözleri, yitik ömürler bıraksam ve intiharlar. Zıpkınlanmış bir yunus düşer ağlara. Nereye bıraksam içimdeki sahipsiz zamirleri, orada bir zakkum dal sürer. Hazan düşer nefti ormanlara. Rüzgarlar unutur menzilini, yağmurlar iklimini. Çalsam kapılarınızı, uzun uzak yolların yorgunluğunu, bıraksam eşiğinize duymazsınız. Derin uykularda herkes kendine konuktur. Geçip giderim ıssız sularından bu şehrin. Ardım sıra temizlik işçileri dağılır sokaklara. Ayak izlerimi ve aylak dizelerimi süpürüp atarlar bu şehirden. Ayak izlerimi ve aylak dizelerimi süpürüp atarlar bu şehirden.